Aslında e, şunun belki bir kez daha altını çizelim. Deni, şöyle bir de bir soru yöneltilmiş Sayın Cumhurbaşkanı'na. Vaat edilmiş topraklar anlayışıyla sınırlarını yeniden çizmeye çalışılan fitne ve işgal senaryolarını devreye sokulduğu bir dönemden İslam dünyasına Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, vereceği mesaj son derece önemli.
Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı bu soruya cevap verirken öncelikle diyor ki Göde Hanım, İsrail bir dine değil sapkın bir ideolojiye hizmet ediyor. Hani Yahudilik dinine e, e, bunların şemsiyesi altına sokmaya çalışıyorlar ama böyle bir şey yok.
Evet.
Sapkın bir ideoloji yürütüyor şu anda İsrail ve e, Netanyahu. İsrail'i yönetenler kendi radikal anlayışlarını faşist bir ideolojiye dönüştürmüş bir cinayet şebekesinden başka bir şey değil. Bu laflar e, yenilir yutulur laflar değil diplomatik ölçüde.
Evet.
Bunların Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde de Birleşmiş Milletler kürsüsünden seslendirileceğini ben görüyorum Sayın Cumhurbaşkanımızın ses tonunda. E, dünkü o uçak sohbetimizde benim altını çizdiğim bir diğer cümlede bu cinayet şebekesinin başı Netanyahu bu yönüyle Hitler ile ideolojik açıdan adeta bir akrabadır. Böyle bir özelliği var. Nasıl Hitler kaydettiği ilerlemenin etkisiyle hani e, diktatörler, e, kanlı diktatörler zirvede hiç kimseyi dinlemiyorlar. Hı hı. Hataların en büyüğünü yapıyorlar ya, nasıl kaydettiği ilerlemenin etkisiyle Hitler kendini bekleyen hezimeti göremediyse Netanyahu da aynı nihai akıbeti yaşayacaktır. Finalde yaşayacağız, göreceğiz diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Benzer. Benzer bir son olacak.